Yemek yapmaya, satranç oynamaya ama bendeki sorun şu ki mesela 3 ay bilime merak sarıyorsam her gün bir sürü kitap ve makale okuyorum, bilimle ilgili videolar izliyorum. Ama sonra aniden spor, vücut geliştirmeye olan ilgim artıyor. Bu sefer de bilim ve araştırmaya olan ilgimi neredeyse tamamen kesip vücut geliştirmeye yöneliyorum. Protein falan tüm gün bunları araştırıyorum. Sonra da işte satranç kafama takılıyor. Onunla kafayı bozuyorum. Yani yaptığım işte devamlılık sağlayamıyorum ve ben bundan çok rahatsızım. Çünkü ikinci defa mesela satranca veya bilime döndüğümde eskiden kazandıklarımı zaman yüzünden yitirmiş oluyorum ve hiçbir şeyde de başarılı olamıyorum bu sebeple. Hocam bu bir hastalık mıdır? Terapi almalı mıyım? Demiş bir izleyicimiz.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Bir kere burada bir yarım kalmışlık var.
Evet.
Bu kardeşimiz muhtemelen çocukluk dönemi o evreleri, gelişim evrelerini gerektiği gibi yaşayamamış.
Hı hı.
Anneden o sevgiyi yeterince alamamış. Babasından o güveni yeterince hissedememiş, o takdiri, kabulü yeterince alamamış. Bir yarım kalmışlığı var. Yarım kalmışlık beyin kimyamızı nasıl etkiler?
Hı.
Serotonin düşer. Beynimizin ham maddesi, ana maddesi serotonindir. Hani motorda ne vardır? Motor suyu vardır, motor yağı vardır, silecek suyu vardır, soğutma suyu vardır falan falan. Ama motorun esas ana yakıtı nedir? Benzindir. Beynimizde de birçok kimyasallar var ama esas ana madde serotonindir.
Evet.
Bu serotonin çocukluk döneminde anne ve baba tarafından yüklenir. Çocukluk tarafında, çocukluk döneminde yeterli sevgi, ilgi, alaka göremeyen çocukların beyinlerinde serotonin yetersizdir. Hep böyle sınır düzeydedir. Yaşadıkları sorunlara bağlı olarak tak diye serotonin olması gereken seviyenin altına düşme eğilimindedir.
Hı hı.
Bunlar da dolayısıyla depresyona, obsesif kompulsif bozukluğa ve çeşitli kaygı bozukluklarına yatkınlık vardır. Şimdi tabii serotonin az. Ne yapacak?
Hı hı.
Su gelmiyor, taşıma su ile değirmen döndürmeye çalışacak. Nasıl döndürmeye çalışacak? Dopamin.
Haz. Ödül merkezi.
Aynen. Arabaya arkadan ittiriyor. Dopamini koyuyor. Benzin bitti ya. Benzin bitince hani şey yaparlar. Otobüslerde 10 numaralı yağ kullanırlar.
Hı.
Ucuz olduğu için de tercih ederler ama çok tehlikelidir. Yangınlar falan çıkar. Yasaktır.
Hı.
Ama buna rağmen otobüs şoförleri hala 10 numaralı yağ kullanmaya devam ederler mazot yerine.
Kullanıyor.
Çok tehlikeli. Aynen o hesap. Serotonin bitti. Ne yapacak? Dopamin.
Şimdi vücut geliştiriyor. Niçin? Dopamin için. O aynanın karşısına geçtiği zaman kasları gördüğünde beyin ne salgılıyor? Dopamin salgılıyor. Vay be diyor. Ya da birisi koçum ne biçim olmuşsun lan, Arnold gibi olmuşsun dediğinde falan diyor. Beyin dopamin salgılıyor. Azıcık böyle hani yiyecek bir şey yok. Azıcık bir iki yudumla böyle bir midesi ne oluyor? Yöreleniyor. Sonra ondan sonra rap yapıyor. Bir parça yazıyor falan. Tutuluyor falan. Ha ne? Dopamin. Ama esas bunda serotonin eksik. Bu şimdi dopamin arayışı içerisinde. Oraya atıyor, olmuyor. Buraya atıyor, olmuyor. Ama esas mesele ne? Esas mesele serotonin. Peki bu serotonini nasıl elde edecek? Şimdi biraz önce bahsettiğim konuya geliyor. Anne ve babasından o serotonini tahsil edecek. Ya hocam anne ve baba öldü ya da vermiyor. Bazı anneler var. Çok gaddar, vermiyor. Ya hocam diyor gidiyorum yanına başımı uzatıyorum diyor. İtiyor beni diyor ya.
Hmm.
Ya yalakalık yapıyorum diyor. Azıcık bir ilgi alaka göster diyorum diyor. Başını çeviriyor diyor. Çok gördüm. Böyle. Ah diyor. Yani bir şeyi tutturmuş anne ve baba. Bir yol tutturmuş. O yoldan devam ediyor. Çok gaddar olabiliyorlar. Ne olacak o zaman?
Hı hı.
Biz oradan alacaklarımızı tahsil edemedik. Ya arkadaş alacağını tahsil edemiyorsan hayat sana yeni fırsatlar sunuyor ya.
Evet.
Nitelikli beraberlikler, ilişkiler. Kapat o veresiye defterini. Kapat.
Kapat, aynen öyle.
Bırak orayı tahsil etmeyi.
Yeni bir defter aç.
Gitti o. O gitti. Sen yeni bir defter at. Ama hocam aması maması yok. Kapat. Annemle babamla olan meselem ne olacak? Onları affedeceksin. Barışacaksın onlarla. Vergi barışı. Tamam, siz benim şeylerimi vermediniz.
Borçlarımı tahsil edemedim.
Borçlarımı vermediniz. Hakkımı sizden alamadım. Duygusal sermayemi gasp ettiniz. Hani nedir? Baba ve anne çocuğa maddi miras bırakır değil mi?
Evet.
Ama bir de manevi miras vardır. O manevi mirasımı ele güne yedirdiniz. Baba sen işine gücüne baktın, beni ihmal ettin. Anne sen kendi derdine düştün, gözün beni görmedi. Ben burada aç bir ilaç kaldım. Tamam. Tamam, barışıyorum sizlerle. Kapatıyorum sizlerle olan defteri. Yeni bir defter açıyorum. Ben önüme bakıyorum. Arkadaş hayat zengin. Sana o annenin ve babanın veremediği sevgiyi verebilecek nice insanlar var etrafında. Dostların var, akrabaların var, efendim evlen, eşin var. Çocuk sahibi ol, o çocuklar. Ben hatırlarım böyle okul bitti, iş hayatına yeni başladım. Efendime söyleyeyim, işlerim de biraz böyle sıkıntılı, bir oraya bir buraya. Böyle yorgun argın eve gelirdim. Ya derdim bu moralle nasıl gireceğim şimdi diye. Zili bir çalardım. Tıpır tıpır bir ses.
Ben. <laughs>
Babam geldi. O sesi, o ayak sesini duydum mu her şey biterdi benim için. Elif'in sesi.
Bitti. İşte orada anneden sevgi görmemiş, yok baba ilgilenmemiş. Hepsi anlamını ne yaptı? Kaybetti. Önüne bak arkadaş. Bulgura bak. Sen o bulgurdan kısır yaparsın. Güzel bulgur yemeği yaparsın. Bulgur çorbası var mı?
Olabilir.
İcat edersin. Güzelse bize de tavsiye edersin.
Dönüştürürsün.
Biz de yeriz. Yani arkadaş önüne bak. O geçmişle olan meseleyi hallet, bitir. <laughs> Bu arada 5 kişi bizim canlı video yayınımıza katılmak için istek gönderdi. <laughs> Katalım mı şunları şeyimize? <laughs>
Öyle yapıyor bazı psikologlar.
Ha, yok biz yapmıyoruz. Kusura bakmayın. Biz ikimiz zor sığıyoruz bireye. Bir de <laughs> sizi mi alacağız? Ekranda yer yok ya. Zaten ben zor sığıyorum tek başıma. Elif baksanıza yarım ekran. Bir de 5 kişi istek göndermiş hocam. Bizi de kat diye. <laughs> Kusura bakmayın, size yer yok. Evet. Buradan mı okuyoruz?
Peki bir şey söyleyeceğim. Şu da sorulabilir.
Ha, söyle bakayım.
Bu serotonin için illa ilişkide mi olmamız gerekiyor?
Aynen. İlişki. İlişki arkadaş.
Yani böyle bilimle, satrançla, onunla bununla edineceğimiz bir şey değil.
Ya dünya zaten ilişki üzerine kurulmuş.
Evet.
Aşk imiş her ne varsa şu alemde, ilim bir kıylu kal imiş diyor.
Hı.
Aşk nedir? İlişkidir işte da. Allah-u Teala ben bir gizli hazineydim, bilinmek istedim diyor. Sevilmek istedim diyor. Ve bizi yaratıyor ya, insanı yaratıyor ve bizimle bir ilişki kuruyor. Kainat ilişki üzerine var edilmiş. Her şeyin temeli ilişki. Dolayısıyla nitelikli ilişkilerdir esas olan. İşte Harvard Üniversitesi'nin 74 yıldır devam eden araştırması bunu ortaya koyuyor.
Evet.
Yaşam kalitesi en yüksek olan insanlar, gelir seviyesi, eğitim seviyesi, sağlıklılık vesaire gibi kriterlere bağlı olarak puanlanıyor.
Hı hı.
Ve yaşam kalitesi en yüksek olan insanların en sağlıklı ve sürdürülebilir ilişkiler kuran insanlar olduğu ortaya çıkıyor.
İlişki yetişir.
Her şey ilişki. Serotonine mi ihtiyacınız var? İlişki kuracaksınız. Nitelikli ilişkiler, nitelikli beraberlikler kuracaksınız. E hocam kiminle kuracağız? Ya kiminle kuracaksın? Yanında kim varsa onunla kuracaksın. Gözün içine bakacaksın. Elini tutacaksın. Güzel sevgi sözcükleri söyleyeceksin. Bak İbrahim'in sesi geliyor arkadan. Bir kucaklayacaksın İbrahim'i. Arkadan Şenay Hanım'ın sesi geliyor. Şenay Hanım nasılsın diyeceksin. Akşam eve gel. Ya ilişki. O zaman beynin serotonini böyle var ya patlatacak. Ve senden taşacak o serotonin. Başkalarına da sirayet edecek, yayılacak.
Evet. Aslında bu kadar çok arayış hepsi serotonin arayışı yani.
Aynen.
Ona çıkıyor <laughs> kapı.
Serotonin. Evet.
Evet.
Serotonin.